Şimdi ben kendim bildiğim bileli 4 yaşından beri babamın işkence tacizine maruz kaldık ailecek. Ben, annem ve ablam dahil. Üçümüze de farklı zamanlarda taciz işkencelerde bulundu. Hani sebep hiçbir şekilde yok. Hani hiçbirinin sebebi yok. Ailem sabretti. Daha doğrusu annem sabretti. Biz sabrettik. Hani belki aile durumu dediğimiz bir yapı vardır yani aile bozulmasının düşüncesi. Düşüncesiyle hareket ettik belki düzelir diye ama bu sürekli şekilde devam etti. En son kanlı kavgalara dönüştü. İşte bu işkenceleri, tacizleri. En sonunda yaklaşık 12-13 yıl önce ayrıldılar. Bu şekilde ayrıldılar. Sonra Kocaeli'ye gittik. Bu şekilde. Ondan sonra yani 12-13 yıldır mesela ayrılız babamla. Ama benim babam ne ayrılık önceki süreçte ne bu 12-13 yıllık süreçte babalığa dair hiçbir şey yapmadı. Hatta tam tersi sanki düşmanca davrandı bize. Hani öyle söyleyebilirim. Hani ne maddi ne manevi hiçbir şekilde aynı beraberken de ayrıyken de yanımızda bulunmadı. Biz de bu yüzden iletişimi kestik en sonunda. Yani görüşmeme kararı aldım ben bizzat kendim onunla. Çünkü dediğim gibi ben babalık hiçbir şekilde yapmadı. Ne bana ne ablama. Yani şöyle söyleyeyim. Zamanında bana işkence uyguladı. Saçımı çekti mesela. Ben saç tedavisi gördüm. Benim kafamın arkasında saç çıkmadı belli bir bölümde. Ben bununla ilgili bir yıl tedavi gördüm mesela. Orada ilçedeki sağlık ocağından sonra ilaçlar kullanarak. Onun haricinde demir sopadır, başka türlü sopadır. Yani eline ne geçerse bunlarla işkence uyguladı. Hem bana hem ablama hem anneme. Hani olaylar o kadar ciddi boyuta geliyordu ki ben artık 2 günde bir polisi çağırmak zorunda kalıyordum eve. Hani gelin annemi öldürüyorlar diye. Şimdi benimle irtibat kurmak istiyor. Ama benimle irtibat kurma istemi beni özlediğiyle alakalı bir durum değil. Hani mesajlarımda da var. Anneme iftiralar atıyor, anneme hakaretler ediyor, aileme hakaretler ediyor. Yani bu şekilde benimle iletişim kurmak istiyor ve ben bunu kabul etmiyorum ki zamanında da beni annemi suçlamakla, hani suçlayacakla annemi beni ortak etmek istedi. Bunun nedeni şudur aslında, şimdi istediğini yapamayan bir erkek şu anda hani laf geçiremiyor. Şimdi yanlış var ortada, sen işkence uyguluyorsun, taciz uyguluyorsun ve bir insan bunu kabul edemez yani hiçbir şekilde. Yani bunu kabul etmediğimiz için ayrıldık ve bunu kabul edemediği bir erkek zihniyet olarak mı diyeyim artık, nasıl diyeyim? Benim dediğim olacak olmadığı için hani bu şekilde farklı ithamlarla, farklı iftiralarla başını belaya sokmak istedi annemin, benim. Yani bununla ilgili ben iletişim kurmuyorum onunla. Dediğim gibi iletişimi kestim. Çünkü yani konuşma tarzı olsun, mesajları olsun hafife alınacak şeyler söylemiyor.
Ama bu yüzden ben de kendimden onu uzak tutuyorum. Onu kendimden aynı şekilde uzak tutuyorum. Böyle olması gerekiyor. En sağlıklısı budur. Yani benden uzak olsun, bana bulaşmasın. Çünkü diyorum ya, ben o şeyleri kaldıramıyorum, hakaretleri. Anneme ediyor sonuçta. Benim annem, öz annem. Başkasının annesi de olsa fark etmiyor gerçi ama iftira atıyorsun. Ben de bunu kaldıramadığım için iletişim kurmuyorum. Amacı çocuğunun peşine düşmek değil. Çünkü çocuğuna düşmek isteyen bir baba, hani çocuğunu önemseyen bir baba, olaylarının boşanma raddesi, ayrılma raddesi, benim onunla iletişimsizlik, yani iletişim kesme raddeme gelmesine müsaade etmezdi. Bir baba olarak söylüyorum. Bir baba olsa bunu yapmazdı. İşkence uygulamazdı, taciz etmezdi. Hani evet, ufak tartışmalar olabilir her ailede. Her baba çocuğuyla ve eşiyle tartışmalar yaşayabilir. Ama bu işkence ve taciz boyutuna ulaşmıyor hiçbir şekilde. Şimdi onu önemsemiş olsaydı bunları uygulamazdı. Yani şimdi diyorum ya, onun asıl amacı hani gidip orada ben kızımı özlüyorum, kızım benim canımdır olayları değil. İşin gerçeği o değil. Onun işin gerçeği devlete yalakalık yapmaktır. Bakın ben kızımı arıyorum demektir aslında, yani başka bir şey değil. Ama alakası yok. Ne babalıkla ne çocuklarını sevmekle hiçbir alakası yok.